Merhaba arkadaşlar, Fatma Kılıç İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle düz sıralı bir model yapımı anlatacağım. Ben örnek olarak yaptım. Yeni yapanlar için, yeni iğne oyası yapanlar için de çok kolay, basit bir model. 3 tane zürafa yapıyoruz. Zürafalarınızı iki kere dolarsanız iğnenize daha güzel, daha hoş duruyor, dik duruyor. Zürafamızın son üçüncü zürafamızın içine batıyoruz. Karşıya geçiyoruz. Zürafamızın içine eşit olacak bir şekilde 4 tane pırpır yapıyoruz. 1, 2. Pırpırlarınıza tek düğüm atarsanız daha güzel durur. 3 ve 4. Sonra yanındaki zürafaya batıyoruz. Aşağıya iniyoruz ve buraya 3 tane zürafa yapıyoruz. Üçüncü zürafamızın içine batıyoruz ve karşıya geçiyoruz. İçine yine 4 tane pırpır yapıyoruz. Ve dördüncüsünü de yaptık. Tekrar yine yanındaki zürafaya batıyoruz.
3 tane zürafa yapıyoruz. Üçüncü zürafanın içine batıp karşıya geçiyoruz. Tekrar 4 tane pırpır yapıyoruz. Tekrar yanındaki pırpıra batıyoruz. Ben burada ipimi kesiyorum. Hem bittiği için ipim hem de videomun uzun sürmemesi için ipimi kesiyorum. Diğer ipimi takayım. Şimdi üst sıramıza geçelim. İlk yaptığımız pırpırın içine çift sararak iğnemize sıkı bir düğüm atıyoruz. Küçük küçük zürafalar yapıyoruz. 3 tane zürafamız oldu. İlk zürafamızın içine batıp karşıya geçiyoruz.
Burayı çok bol bırakmayın. Sonra güzel görünmüyor. Burada 3 tane zürafa yaptık. İlk zürafamızın içine şuraya batarak küçük bir pırpır yapıyoruz. Tekrar devam ediyoruz. Zürafa yapıyoruz. Yine 1, 2. Tekrar baştaki zürafanın içine batıp karşıya geçiyoruz. Baştaki zürafanın içine tekrar batarak bir pırpır daha yapıyoruz. Şu ipimi keseyim. Son zürafamızın içine batıyoruz. Ve tekrar geri dönüyoruz. Buraya da bir pırpır yapıyoruz. Bu şekilde. Ve karşıya geçiyoruz. İlk pırpırın, karşıdaki ilk pırpırın içine batıyoruz. Aynı şekilde zürafa yapıyoruz yine. Tekrar başa dönüyoruz.
Buraya bir pırpır yapıyoruz. Yavaş yapıyorum ki anlaşılsın diye. Başa döndük yine, sonuncu pırpırımızı yapacağız. Bir tane daha yapalım. Başa döndük yine. Birinci pırpır yapıyoruz. Tekrar zürafa. Başa dönüyoruz yine. Tekrardan bir pırpır daha. Sonuncu pırpırımızı da yapalım. Videom uzamasın çok. Ben diğerlerini de yapıp geleceğim.
Modelimiz bu şekilde. Videom, tekrar ediyorum, <laughs> videom uzamasın daha çok. Ben diğerlerini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi yapıp geldim. Umarım beğenirsiniz. Sıralı, düz, çok güzel bir model. Kanalı Instagram sayfam Fatma ile İğne Oyaları. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Fatma Kılıç YouTube kanalıma da abone olup beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Videolarımı beğenip yorum yaparsanız devamı gelir videolarımın. Umarım beğenirsiniz. Allah'a emanet olun. İyi günler.